Çiftçiler battı. Ee, e, şeyler battı. Öğretmenler battı. Biz yani bu son çırpınışımız bizim. Biz bu şeyimize, partimize destek vermezsek zaten bu seçim bizim sonumuz geldi. İyi kötü geçinmek için, birbirimize dayanışma yapmak için buralara geldik kızım. Ne yapalım? Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyup kollamak için buradayız. Ne yapalım? Açsızlık, susuzluk, hiçbir şeye mazota güç yetmiyor kızım. kırk sekiz bin iki yüz elli lira mazotun litresi yukarıdan. Motora mazot aldım. Çiftçi bu parayı nereden alsın? Gurbeye gücümüz yetmiyor, mazota gücümüz yetmiyor. Kendi evimize bir torba un alıp koyamık, bir torba un sekiz yüz bin lira olmuş, bin lira. Ne kim nasıl yedecek haydi? İki ekmek alıyorduk, eve bir ekmek getiriyor günde. Hanımla bölüşüp yiyor. Memleketin işi bıraktılar, memleketin işini bıraktılar. C H P ile yatıyorlar, C H P ile kalkıyorlar. Kimse açlığa, susuzluğa kimse bakan yok. Ya bırakın da memleketin içinde insanların geçimini sağlayın ya. Önünüzdeki işlere bakın ya. Kızım, şu motorun borcu bir trilyon borcu var daha, motorunu vereme, verebilirsek öpüp başımıza koyacağız bu sene. Buğdayı harman geldi miydi buğdayımızı satamıyor. Buğdayın fiyatı bu on bin, on bin lira diyorlar. Biz sekiz bin liraya satanaca işimiz bitiyor. Onu da yarısını da veresi alıyorlar. Tüccarın eline bırakıyorlar bizi. Dört tane adamın eline bırakıyorlar. Buğdayımızı satanaca işimiz bitiyor. Ne yapacağız bilmiyor. Nereye gidecek bilmiyor ki. Bir yol bulsak, bir yol bulsak gidecek yer bulabilsek motorun arkasına yükleyecek evimizi barkımızı gideceğiz. Ama bizi Türkiye'de kimse kabul etmez. Dışarıdan geleni biz kabul ediyoruz. Bu içeriden çıkanı kimse kabul etmez. Türkiye Türkiye olduğu için ha. Bunlar Türkler e, nasıl bir adam olduğunu herkes tanıyor. Onun için kabul etmezler. Etmiyorlar kız. Bak bir sürü talebeler, talebelerin üstüne bir baskı kurdular Allah rızası için. Sanki Türkiye'yi onlar kurtaracak. Talebeyle insan uğraşır mı Türkiye'nin geleceği ya? Talebe ya yetiştireceğim de Türkiye'nin geleceği senden sonra onlar yönetecek bu memleketi ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği de talebe ya. Ne diyeyim kızım yani aksi bir şey söylemeyin. Hükümetimiz bizim hükümetimiz ama hükümetimiz de artık bizi düşünsün. Düşünsün, particiliği bıraksın da insanların açlığıyla tokluğuyla uğraşsınlar kızım. Yazık bize, yazık kızım. Yazık. Yazık bu insanlara, yazık. Bak bu insanlara her işini bıraktık. Tarlada işimizi bıraktık kızım, ha şunu da çek. Bak motorla böylece geldim. Tarlada ilacı bıraktım. Bu insanlarımıza, halka destek olmak için geldim. İnanıyor musun kızım ben? Ama akıllı insanlar akıllıca düşünsünler, taşınsınlar. Gidişatımız iyi değil. Gidişatımız hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Yani yeni seneye çıkar mıyız bilmiyorum.
Ben e, Yozgat'ın Löp köyündenim. İsmim İlhami Kaya.
Kaç yaşındasın amca?
E, ben bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. E, tarımla uğraşan, e, bir çiftçilik yapan bir vatandaşım. Yalnız tarımı bitirdi. E, beş kilo buğday satacağız, bir litre mazot alacağız. iki ton e, buğday satacağız, e, bir ton gübre alacağız. Yani bunun peşinden yetişemiyoruz. Ee, başımızda yöneticiler yatıyor kalkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte belediyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gazetecilerine yatıyor kalkıyor, onlarla uğraşıyor. Ee, bizim e, yani gelmemizin nedeni buraya biz e, tarımımıza sahip çıkalım, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkalım. Bizim amacımız o hanımefendi. Ee, başka bir diyeceğim yok.
Siz topunuz.
Ona o tüm haksızlık. E, o tüm haksızlık benim oğlumdur veyahut benim torunumdur çıkanlar. E, o genç insanlara e, çok yanlış yaptılar e, hanımefendi. Onun için biz memleketimize sahip çıkmaya geldik. E, neyse e, kanuni çerçeveler içerisinde e, biz direnişimizi yapacağız. Traktörlerle boykot yapacağız. Özgür Bey'i karşılayacağız. Öz, Özgür Bey bizim güvencimiz, Özgür Bey. Evet. Özgür Bey'i sevdiğimiz bir liderimiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni seviyoruz ve Atatürk'ün bize mirası. Atat Mustafa Kemal'in askerleriyiz baştan. Ee, yani sonuna kadar bu mücadelemiz devam hanımefendi.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, sağ olun. İşiniz rast gelsin.
Çok sağ olun.
Vallahi neler söylemek isteriz. Ee, bir an önce Cumhurbaşkanı adayımızın e, cezaevinden çıkıp e, sandık ortaya gelip Cumhurbaşkanı'nı e, bir an önce istiyoruz. Ben e, Yozgat Merkez Pembecik Köyü'ndenim. E, on beş yıl muhtarlığı yaptım. Bu, bu dönem muhtar değilim. İsmim Rahmi Korkmazer. E, büyük çiftçiyiz biz. Yalnız biz çok mağduruz.
Nasıl sıkıntılarınız var?
E, girdi maliyetleri çok pahalı. E, gübredir, işte mazottur, ilaçtır. Çok pahalandı. Gücümüz yetmiyor. Buğdayımız para etmiyor. Efendime söyleyeyim, ne bileyim, zamanda parayı alamıyoruz. Biz bayağı mağduruz yani. Ee, Ekrem İmamoğlu'nu e, tutukladıktan sonra biz e, Cumhuriyet Meydanı'nda basın açıklaması yaptık. Ben aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin il yönetimindeyim. Ee, daha sonra sokak yürüyüşü yaptık. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık yani. İnşallah bir an önce Cumhurbaşkanı adayımız cezaevinden çıkar, onu bekliyoruz.
Bugün ne yapacaksınız burada?
Bugün e, Sayın Özgür Özel Genel Başkanımızı karşılayacağız. Cumhuriyet Meydanı'nda saat e, on dörtte Miting yapacağız. Biz de traktörlerle eylem yapıyoruz.
Ee, kaç traktör bekliyorsunuz buraya?
dört yüz elli beş yüz olacak inşallah. E, hep beraber e, miting alanına doğru gideceğiz. Oradan iki tane traktör miting alanına girecek. Biz devam edeceğiz. E, mazotun, gübrenin girdi fiyatlarının ucuzlamasını isterim. Efendim, efendime söyleyeyim, biz aynı zamanda hayvancıyız. Yemler pahalı. Yani çok zor durumdayız biz. Devletin bize sahip çıkmasını istiyoruz. Yani mazotumuzun, gübremizin ucuz olmasını istiyoruz. Hayvanlarımızın yeminin ucuz olmasını istiyoruz. Yani adalet istiyoruz daha doğrusu, adalet. Türkiye'de şu anda adalet yok. Başka diyeceklerim yok, bu kadar.